Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben İstanbul altınımı yatırdım. Gördüğünüz gibi Altın Nilkaya birden dokuza kadar arkadaşlar direkt indirdim arkadaşlar. Altın Nilkaya birden dokuza kadar kesinlikle ayrımsız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Altının ikinci anda dört numaralı Uludaz'ı kralı kralı geçemez dedim arkadaşlar. Acı sprint atıp bu grubu kolay geçmesini bekliyorum. Altının ikinci anda dört numaralı Uludaz'ı kralı geçemez diyoruz. Altının üçüncü yedi Mucize Kız dokuz Roberta Mia bıraktım. Altılının dördüncü dört sekiz dokuz on direkt Basmane Spor. Altılının beşinci dört beş yedi on arkadaşlar gördüğünüz gibi altılının son yanında sekiz numaralı Malala, Malala'yı arkadaşlar artık bu kiloyla affetmeyeceğini düşünüyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Günün sağlam sağlam bankası olarak bütün yarış severlere öneriyorum arkadaşlar. Altılının son yanında sekiz numaralı Malala'yı kralı kralı geçemez arkadaşlar. Ben kuponumu yatırdım yirmi üç lira dört kuruş arkadaşlar. İster çıkarın ister ekleyin. Ne yaparsanız yapın ama bugün altıda içeri atalım arkadaşlar. Nalkapon T V'den herkese bol şans.